Merhaba arkadaşlar, ben Orhun. Python başlangıç serimizin son dersinde tekrar beraberiz. Bugün fonksiyonlar konusunu inceleyeceğiz ve 6 dersten oluşan serimizin sonuna geleceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Bugün fonksiyonlar konusuna bakacağız dedik. Fonksiyon kelimesi aslında bize çok yabancı bir kelime de değil. Çünkü serimizin başından beri aslında birçok fonksiyonu kullandık. Fakat farkına varmamıştık bunların fonksiyon olduğunu. Öncelikle fonksiyonların görevine bakalım. Fonksiyonların görevi karmaşık işlemleri bir araya toplayarak bu işlemleri tek adımda yapmamızı sağlamaktır. Ve Python'da da kabaca iki tip fonksiyon bulunmaktadır. Bunlardan biri gömülü fonksiyonlar yani built-in functions, öteki ise özel fonksiyonlar yani custom functions'tır. Gömülü fonksiyonlar dediğimiz ifade, bizim başından beri kullandığımız bazı fonksiyonlar var demiştik. Bunlar aslında gömülü fonksiyonlar. Gömülü fonksiyon dediğimizde bu Python isimli yazılım dilini gerçekleştiren isimlerin daha önceden hazırladığı ve bizim kullanımımıza sunduğu fonksiyonlar, bunlar gömülü fonksiyonlardır. Bunlara örnek verecek olursak serinin başından beri kullandığımız print, input, len, type, str, integer ve tabii ki bunları daha da çoğaltabiliriz. Bu ifadelerin hepsi birer gömülü fonksiyondur. Özel fonksiyonlar dediğimiz ise buradaki özel kelimesi kullanıcının ihtiyaçlarına göre kullanıcı tarafından özel olarak üretilmiş anlamına gelir. Ve biz bugün bu dersimizde aslında daha çok buna değineceğiz. Nasıl sıfırdan bir fonksiyon yazabiliriz? Nasıl sıfırdan bir fonksiyon geliştirebiliriz? Bunun üzerinde duracağız. Şimdi fonksiyon oluşturmaya bakalım biraz. Fonksiyon oluşturma, tabii ki bunun lambda fonksiyonlarına bakacağız. Daha küçük boyutlu fonksiyonlar. Bunlara da bakacağız. Fakat genel bir fonksiyon oluşturma yapısı bu şekildedir. Öncelikle def isimli bir anahtar kelimemiz vardır. En başa bunu koyarız. Def isimli anahtar kelimemizi unutmamamız lazım. Ardından bir fonksiyon adı belirlememiz lazım. Fonksiyon adı her şey olabilir. Fonksiyon adımızı seçerken fakat şuna dikkat etmeliyiz. Bizim yapacağımız, fonksiyonumuzun yapacağı görevi göz önünde bulundurmamız gerekir. Mesela Python geliştiricileri de buna dikkat etmiştir mesela. Python'da print isimli bir fonksiyon var. Kullandığımız print isimli bir fonksiyon var. Bunun kelime anlamı İngilizce aslında yazdırmak. Ve Python'da yaptığı işlev de aslında bununla birebir aynı.
Daha sonrasında iki tane parantezimiz var. Bu parantezlerin içerisinde varsa parametre veya parametreler demişiz. Tabi her zaman parametre olmak zorunda değildir. Buradaki parametre ifadesinin ne olduğuna bakacak olursak, parametre dediğimiz ifade fonksiyon tanımlanırken parantez içinde belirttiğimiz fonksiyonun gövdesine yapılan işin değişken öğelerini gösteren parçalardır. Ve ne demişiz? Her fonksiyonda parametre içermek zorunda değildir. Veya her fonksiyon parametre içerebilir. Yani içermez. Ama içeriyorsa da birden çok parametre de içerebilir. 3 tane, 4 tane, 5 tane veya daha fazla parametre de içerebilir. Parametremizi koyduk. Parantezimizi kapattık. 2 nokta üst üste. 2 nokta üst üsteden dolayı fonksiyonumuzun gövdesi de girintili bir şekilde başlaması gerekiyor. Asıl zaten görevi yapacak kısım da bu fonksiyon gövdesi isimli kısım. Fonksiyonumuzu basitçe böyle oluşturuyoruz. Örnek kodlarla biraz da inceleyelim basit fonksiyon oluşturmayı. Örneğin bir selamla isimli bir fonksiyon yazalım. Ne dedik? Def isimli bir anahtar kelimemiz var. Bunu kullanacağız her zaman. Fonksiyonumuzun adını da selamla seçtik. İki tane parantez açtık. Burada benim herhangi bir parametrem olmayacağı için buraya geçtim. İki nokta üst üste kullandım. Ve fonksiyonumuzun şu işlemi yapmasını istiyorum. Ekrana print merhaba yazmasını istiyorum. Merhaba isimli ifade yazmasını istiyorum. Fonksiyonlarda önemli olan bir diğer husus da şudur. Fonksiyonumu oluşturdum şu an. Fonksiyonumu tanımladım. Benim bu fonksiyonu kullanabilmem için daima fonksiyonumu adıyla çağırmam gerekiyor. Nerede çalıştırmak istiyorsam orada fonksiyonumu adıyla çağırmam gerekiyor. Tabi içerisinde bir parametre alıyorsa bu parametreleri de belirtmem gerekiyor. Fonksiyonumu çağırdım. Gördüğünüz gibi ben ne demiştim? Görevi ekrana merhaba yazdırmaktı. Fonksiyonumu çağırdım ve ekrana merhaba yazdığını gördük. Farklı bir kod yazalım. Bu sefer de kare bul isimli bir fonksiyonum olsun. Bunu bir parametreli bir şekilde yapacağım. Bir de parametresiz bir şekilde yapacağım. Aradaki farkı göreceğiz. Fonksiyonun adı kare bul. Herhangi bir parametre vermedim bu ilk seferde ve benim belli bir sayım olduğunu söyledim. Sayımın değeri 12. Çıktı olarak şöyle bir ifade istiyorum. Şu ifadeyi ekrana yazmasını isteyeceğim. Sayısının karesi sayısıdır diyeceğim.
Ve print ile de formatlama işlemi yapacağım. Çıktı nokta format sayı virgül sayının karesi. Fonksiyonum bunu yapacak. Ne yapacak şimdi? 12 diye bir sayım var. Değeri 12. Çıktı olarak bu sayının karesi bu sayıdır. Tabii benim sayım 12 olduğu için ve formatlama işleminde ilk süslü parantezin içine sayı değerinin gelmesi istiyorum. 12. Karesinin de burada bir kare alma işlemi yapmasını ve 12'nin karesinden 144 yazmasını, yani şöyle bir çıktı bekliyorum. 12 sayısının karesi 144 sayısıdır yazmasını istiyorum. Fonksiyonumu tanımladım. Ve devamında da fonksiyonumu burada herhangi bir parametresi yok ismiyle çağırdım. Gördüğünüz gibi 12 sayısının karesi 144 sayısıdır yazdım. İkinci olarak şimdi yapmak istediğim burada aynı fonksiyonu yazacağım. Fakat bu sefer ben bir parametre vereceğim. Kullanıcı parametreye değer olarak ne atarsa onun karesini almasını isteyeceğim. Yine fonksiyonuma karebul ismini vereceğim. Parametrem sayı olacak. Bu sefer yapmasını istediğim, söylediğim gibi yine çıktım. Bu kısım yine aynı. Sayısının karesi sayısıdır. Print ifadesinin içinde de yine çıktı nokta format sayı virgül sayının karesi. Tanımladım. Fonksiyonumu çağırıyorum şimdi. Karebul isimli fonksiyonumu çağırdım. Kullanıcının yapacağı şimdi karebul isimli fonksiyonu çağırıyor. Fakat bunu gördüğünüz gibi bu şekilde parametresiz çağırırsa fonksiyonum anlamaz. Der, hangi sayının karesini almak istiyorsun? Burada bir parametre belirttim. Bunu girmezsem fonksiyon hangi sayının karesini alacağını bilemez. Ve bu nedenle çalışmaz. Fakat ben buraya bir parametre belirtirsem 1 girdim. 1 sayısının karesi 1 sayısıdır. Veya 15 girdim. 15 sayısının karesi 225 sayısıdır gibi ifadeler görebilirim. Dedim. Basit bir şekilde fonksiyon oluşturmayı bu kısımda gördük. Şimdi biraz da return deyimine değinelim. Return ifadesi. Return ifadesinde bir tanım yapmadan önce birkaç örnek kod yazacağım ve bunların üstüne karşılaştırma yaparak görevlerini aslında biz çıkaracağız burada.
Öncelikle şu şekilde bir ifade yazalım. Bir fonksiyon oluşturalım. Def ismin ne isimli bir fonksiyon oluşturdum. Ve ne yapsın? Kullanıcıdan bir isim alsın. Desin ki ismin ne diye sorsun. Ve bunu ekrana yazdırsın. <clears throat> Bu şekilde tanımladım. Ben şimdi burada yapmak istediğim bu ismin ne fonksiyonunu kullanarak şunu yapmak istiyorum. Print merhaba nokta nasılsın? Yapmak istediğim nokta format ismin ne? Şunu yapmak istiyorum. Def ismin ne fonksiyonundan kullanıcıya bir isim aldıracağım. Bir isim alacağım yani fonksiyon ile. Ve buradan aldığım ismi kullanarak merhaba, aldığım ismi kullanarak merhaba ismin neyse merhaba işte Ali nasılsın şeklinde ekrana bir ifade yazdırmak istiyorum. Çalıştıralım bakalım ne olacak. Ne diyeyim? Orhun diyeyim. Gördüğünüz gibi burada ne oldu? Orhun ismini aldı. Fonksiyon çalıştı. Fonksiyon görevi neydi? Orhun'u ekrana basmak. Bunu yaptı. Merhaba non nasılsın? Yani merhaba Orhun nasılsın gibi bir çıktı bekliyordum. Merhaba non nasılsın gibi bir ifade yazdı. Burada şunu görüyoruz. Return deyimi kullanmazsak belirli bir değerin döndürülmediğini göstermek için none adlı bir değer döndürür. Return kelimesi İngilizce'de döndürmek, iade etmek, geri çevirmek gibi bir anlamı vardır. Eğer biz bu fonksiyonu return ile yazsaydık ne olurdu? Şimdi de ona bakacağız. Yeni bir kod oluşturalım. Yine aynı fonksiyonu yazacağım. Fakat burayı silelim. Burada gördüğünüz gibi merhaba non nasılsın isimli bir çıktı aldık. Aynı fonksiyonu yazacağım. Yine ismi def ismin ne fonksiyonumuz. Yine kullanıcıdan isim alacağım. Input ismin ne? Fakat bu sefer ekrana yazdırma kısmı yerine, yani print isim yerine return isim yapacağım. Yani geriye döndüreceğim. Aldığım değeri döndüreceğim. Tanımladım. Bu sefer burada sildik yanlışlıkla. Tekrar yazalım. Sıkıntı yok. Def ismin ne? İsim eşittir input ismin ne?
Ne dedik? Return isim tanımladık. Yeni bir kod bloğu açtık. Ne yapmıştık? Bunu dışarıda kullanmak istiyoruz. Merhaba. Nasılsın? Nokta format ismin ne? Çalıştırdım. İsmin ne diyor? Orhun diyorum. Gördüğünüz gibi merhaba Orhun, nasılsın? Bu işlevi yaptı. Yani şunu anlayabiliriz. Return ifadesi kullanmazsak öncekindeki gibi kullanıcıdan bir isim aldıktan sonra bu bilgiyi başka bir karakter dizisi içerisinde kullanmak istediğimizde, bu şekilde bir karakter dizisi içerisinde kullanmak istediğimizde geriye bir değer döndürmediğinden fonksiyonumuz kullanamayız. Ve bir geri değer döndürmediğini gördüğü için de ifade burada none isimli rastgele böyle boş bir değişken yazdırır. Boş bir ifade yazdırır. Bu nedenle return ifadesinin aslında ilk görevini anlayabiliriz. İlk görevi geriye bir değer döndürmesidir. Yani return ile yazılan fonksiyonlar aslında daha kullanışlıdır. Return ile yazmadığımızda fonksiyonumuz sadece kendi içerisinde bir görev yürütür. Fakat dışarıda kullanmak istediğimizde, çok yönlü kullanmak istediğimizde return ile yazılan fonksiyonlar bizim için daha iyidir. İlk olarak bu sonucu çıkarabiliriz. Return ifadesinin diğer bir kullanımı da def fonksiyon isimli bir fonksiyonumuz olsun. Ne diyelim? Print 3 diyelim. Sonra return diyelim. Sonra da print 5 diyelim. Tanımlayalım. Devamında fonksiyon isimli değişkenimizi çağıralım. Gördüğünüz gibi fonksiyon isimli bir değişken yazdık. Ne dedik? İlk önce ekranı 3 yazdırmasını istedik. Daha sonra da döndür dedik. Ardından da ekrana 5 yazdır dedik. Gördüğünüz gibi return burada bir blok yaptı. Yani 3 değerini yazdırdıktan sonra gelen hiçbir şeyi görmedi. Yani şu sonucu çıkarabiliriz buradan. Return diğer bir görevi de içinde bulunduğu fonksiyonun çalışma sürecini kesintiye uğratır. Yani return satırından sonra hiçbir ifade çalışmaz. Orada resmen bir break isimli bir ifademiz vardı mesela. Break gibi direkt orayı keser. Devamını görmez. Nasıl döngüden çıkıyordu? Mesela return de sanki döngüden çıkarıyor. Fonksiyondan çıkarırmış gibi devamında gelen hiçbir şey yapmıyor. 3'ü yazdırıyor. Return gördüğü gibi print 5 ifadesini görmezden geliyor.
Bunu şu şekilde kullanabiliriz. Mesela şöyle bir yazalım. Yine şöyle bir ifade yazalım. Yine return kullanacağız. Şunu silelim. Hatta yine def fonksiyon olsun. Def func olsun ismi. Bir parametremiz olsun. N diye bir parametremiz olsun. Diyelim ki if n küçüktür sıfırsa şunu döndürsün. Return eksi sayı yazamazsınız diyelim. Else return n. Bunu yazalım. Devamında da fonksiyonumuzu çağıralım. Bu şekilde çağıralım. F fonksiyon eksi 5 olsun ve f değerini yazdıralım. Ne dedi? Bir fonksiyon yazdık ve dedik ki n değeri sıfırdan küçükse return değeriyle eksi sayı yazamazsınız dedik. Sıfırdan büyük veya eşitse de n değerini döndür dedik. Mesela buraya 0 deseydik, burayı çalıştırıp bir de burayı çalıştırsaydık direkt 0 değerini döndürecekti. Gördüğünüz gibi. Return deyimini kullanarak birkaç tane daha örnek yazalım. Bir tane toplam al fonksiyonu yazalım mesela. Def toplam al diyelim. Bir tane number 1 isimli bir değerimiz olsun. Bir de number 2 isimli bir parametremiz olsun. Ve bize geriye number 1 ve number 2'nin toplamını döndürsün. Ve daha sonra bunu ekranda görmek isteyelim. 5 artı 7 eşittir toplam al 5,7 olsun. Gördüğünüz gibi 5 artı 7 eşittir 12 şeklinde geri döndürdü. Parametre olarak 5 ve 7 değerlerini verdim. Bana geriye ne döndürdü? Number 1, number 1 ve number 2 değerlerini döndürdü. Peki şunu deneseydim. Şunu toplama atayıp mesela böyle bir şey deneyelim bakalım. Print toplam diyelim.
Bakalım bu sefer ne olacak. Bunu çalıştıralım. Bir de bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aynı hatayı yine aldık. Önceki kısımda return'süz yazdığımızda nasıl None değeri görüyorsak yine aynı şekilde None değeri gördük. Çünkü geriye döndürme işlemi yapmadığımızda otomatikman fonksiyonumuz kendi içine sadece görev yapması sağlıyor. Dışarıda bir bu değeri kullanmak istediğimizde bize None isimli rastgele gereksiz bir değer döndürüyor. Bunun için return ifadesiyle fonksiyonlarımızı yazmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Son bir örnek yapalım şeyle ilgili, return ifadesiyle ilgili ve lambda fonksiyonlarına geçelim. Son ifademizde def kuvvet isimli bir fonksiyonumuz olsun. Üs alma işlemi yapalım. A ve B parametrelerimiz olsun. Return A B. Bir yanlış oldu. Evet. Fonksiyonumuz bu kadar. A üssü B alacağız. Ve fonksiyonumuzu şu şekilde çağıralım. Print kuvvet 2,5. Gördüğünüz gibi 2 üzeri 5 32 yaptı. Mesela 3 ve 4 diyelim. 3 üzeri 4 81 buldum. Return kısmı da bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ve fonksiyonlar kısmında son bakacağımız kısımda lambda fonksiyonları olsun. Lambda fonksiyonlarını kısaca şu şekilde açıklayabiliriz. Bizim gördüğünüz gibi burada fonksiyon oluştururken def anahtar kelimesiyle kullandık. Genel olarak da fonksiyonlar bu şekilde oluşturulmaktadır. Fakat standart def anahtar kelimesinin kullanılmadığı bazı küçük boyutlu fonksiyonlarda görebilirsiniz. Bunlara anonim fonksiyonlar denir. Anonim fonksiyonlar olarak adlandırılır ve bunları kullanırken, tanımlarken lambda anahtar kelimesi kullanılır. Bu lambda anahtar kelimesinden dolayı da bu fonksiyonların ismini farklı yerlerde lambda fonksiyonları olarak da görebilirsiniz. Lambda fonksiyonların kısaca nasıl oluşturulduğuna bakalım. Örnekler üzerinden geçeceğiz daha çok bunu. Topla, topla isimli, yani burada ilk önce fonksiyonumuzun adı aslında bu. Topla dediğimiz bizim fonksiyonumuzun adı oluyor. Daha sonra lambda anahtar kelimesini kullanıyoruz. Ve ne diyelim? C diyelim, D diyelim. A ile B'yi az önce kullandığım gibi geldi onun için. İki nokta üst üste C artı D.
Kısaca üstünden bakacak olursak, ilk kullandığımız ifade fonksiyonumuzun adı. Eşittir dedik. Lambda bizim anahtar kelimemizdi. Burada kullandığımız, aralarına virgül koyarak kullandığımız iki ifade C ve D aslında bizim parametrelerimiz. Yukarıda fonksiyon oluştururken mesela return'dan bakalım ya da ne dedik burada? Toplam al number 1 virgül number 2. Burada number 1 ve number 2 nasıl bizim parametrelerimizse buradaki C ve D de bizim parametrelerimiz oldu. Buradaki toplam al ismi bizim fonksiyonumuzun adıydı. Buradaki topla ismi de bizim fonksiyonumuzun adı oldu. Lambda burada bir anahtar kelime sadece. Parametrelerimizi yerleştirdik. İki nokta üst üste koyduk ve C artı D dedik. C artı D kısmı da aslında bizim fonksiyonumuzun gövdesini oluşturuyor direkt. Bunu okuttuk ve daha sonrasında fonksiyonumuzu çağıralım. Print topla 13 virgül 14 diyelim. Gördüğünüz gibi 27. Fonksiyonumuza ne dedik? C ve D isimli iki parametren olacak dedik. Ve senin görevin bu iki parametreyi toplamak olacak dedik. İsmini yazdık. Parametreleri 13, 14 olarak belirledik. Bize çıktı olarak 27 değerini döndürdü. İkinci bir örnek. Bu sefer çarp. Bu sefer de çarp isimli bir lambda fonksiyonu yazalım. Çarp. İsmi çarp. Lambda anahtar kelimesini kullandım. Arg1 ve arg2 diyelim. İki nokta üst üste arg1 çarpı arg2 olsun. Hatta 3 tane yapalım bu sefer. Argüman 3 de olsun. Bunu da çarpı argüman 3 olsun. Yeni kod bloğunda da ekrana print çarp nokta yazıyorum hep. Çarp ne olsun? 2 virgül 5 virgül 7. Burayı okutmuş muyduk? Çarptık. Gördüğünüz gibi 3 tane parametre aldı. Arg1, arg2, arg3. Benim fonksiyonumun gövdesinde ben yaptırmak istediğim işlem burada üçünü tek tek çarpmasıydı. 3 tane parametre girdim. 2, 5 ve 7. 2 çarpı 5 yaptı. 10 buldu. 10 ile de 7'yi çarptı. Bana 70 değerini döndürdü. Son iki tane daha örnek yapalım. Ve bu kısmı da bitirerek serimizin son verelim serimize.
Bu kısımda da aslında biraz karmaşık olabilir. Modüller kısmına bakmadık. Fakat modüller kısmı aslında C ve benzeri diller gördüyseniz kütüphaneler isminden aklınıza gelebilir. Aynı şeydir. Kütüphane ile aynı şeydir. Burada bir kütüphane ekleyeceğim aslında import math diyerek. Matematik kütüphanesi ekleyeceğim. Çünkü burada bir karekök alma işlemi yapacağım. Benim fonksiyonumun adı hipotenüs olacak. Argümanlarım veya parametrelerim lambda dedim. Kenar 1 ve kenar 2 olacak. 2 nokta üst üste yapmak istediğim işlem. Karekök alma işlemi yapacağım demiştim. Onun için math.sqrt kareleri çarpımının karekökü, bildiğiniz gibi matematikten kenar 1 çarpı kenar 1 artı kenar 2 çarpı kenar 2. Burada ne yaptım? İki tane parametrem vardı. Kenar 1 çarpı kenar 1, kenar 1'in karesi artı kenar 2'nin karesinin karekökü diyerek hipotenüs hesaplama işlemi yapıyorum. Şimdi devamında print hipotenüs 3,4. Parametre olarak 3 ve 4'ü belirledim. 3'ün karesi çarpı 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü bildiğiniz gibi 5 geliyor. 5 değeri görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 3, 4, 5 üçgeninden 5 sonucunu aldım. Son göstereceğim kısım da daha farklı lambda fonksiyonları da yazılabiliyor. Bunlara benzer bir lambda fonksiyonu örneği. Sadece bu şekilde sayılar döndürmüyor. Daha farklı karşılaştırma ifadeleri kullanarak da lambda fonksiyonları yazabiliriz. Onlardan bir örnek vereceğim burada. O da şu şekilde olsun. Fonksiyonun adı çift mi? Lambda ifadesini kullandım. Parametrem sayı 2 nokta üst üste sayı mod 2 eşit eşit 0. Aslında yaptığı işlem tam olarak şu. Sayı isimli bir parametrem var ve sağ kısımda fonksiyonun gövdesinde şunu dedim. Sayımın modu, sayımın 2 ile modu ya da 2'ye bölümünden kalanı 0'a eşit mi? Bunu sordum. Çalıştırdığımızda aslında nasıl bir işlem yaptığını daha iyi anlayacağız. Onu da şu şekilde çalıştıralım. Print çift mi? 5. 5 sayısı için bakıyorum. Parametrem 5. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi false döndürdü. Yani her zaman sayı döndürmüyor. Burada true veya false döndürecek. 4 diyelim.
True. Burada ne yaptı? Benim sayım 4'tü. 4'ün 2 ile modunu aldı. Kalan 0'a eşit mi? 2'ye bölümünden kalan 0'a eşit mi? 4 bölü 2, 2, 0'a eşit. O zaman dedi ki true. 5 yazdığında ne oldu? 5'i 2'ye böldü. Baktı kalan 0'a eşit mi? Değil. O zaman false yazdı gibi. Bu şekilde de lambda fonksiyonları yazılabilir. Fakat daha çok yukarıda gösterdiğim def parametresiyle yazılan fonksiyonları göreceksinizdir. Fonksiyonlar kısmı basit düzeyde bu kadar. Bu videomuzda fonksiyonlar konusunu sizlere anlatarak Python eğitim serimizi tamamlamış olduk. Beni ve arkadaşlarımı dinlediğiniz için teşekkürler. Başka eğitimlerde tekrar görüşmek üzere.